Yani siyaset bilimci gözüyle baktığım zaman tesadüflerin genel manada kabul görmediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Yani ne olursa olsun, diyelim ki hani böyle ferdi bazda olaylar gerçekleştiğinde bile olayın gerçekleşmesinden hemen sonra ferdi bir durumu bile araçsallaştırma çok çok mümkün olduğu için, yani tarih hep böyle örneklerle dolu olduğu için sonrasında bunun istismarı veya kullanılması, siyasi amaca tahvil edilmesi söz konusu olabiliyor. Yani bu bütün olaylarda böyledir. Ya taammüden, yani bilerek, isteyerek, planlayarak, düşünerek, az önce hani İhsan Paşa'mızın bahsettiği bu Fatih Camii'ndeki hadise üzerinden veya herhangi bir hadiseye fark etmiyor. Yani mesela Arap isyanlarının patlak vermesi bir insanın bedenini ateşe vermesiyle başladı. Sonra doğal olarak gelişen bir dalgaya dönüştü. Bütün Arap dünyasını etkileyen. Fakat akabinde ne oldu? İşte Amerika'sıyla bölge devletleri vesaire parmaklarını, ellerini o olayın sürecin içine sokarak çok farklı boyutlara götürdüler. İşte Arap Baharı denilen bir kavram, demokrasi dalgası denilen bir durumdan korkunç bir duruma geldik. İşte şu anda Arap dünyasında istikrarlı devlet kalmadı. Türkiye söz konusu olduğunda, yani ben özellikle hani bu olay bazında veya 31 Mart'taki seçimlere giderken muhtemelen yaşayacağımız süreçte çok net birkaç hususun altının çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onlardan bir tanesi az önce sizin Gazze üzerinden olayı açıklamanız çok çok doğru. Paşamızın da mealen ona benzer bir açıklaması oldu. Yani ne zaman Türkiye'nin dış politikadaki etkinliği, ağırlığı arttıysa mutlaka ama mutlaka içeride bir şeyler ortaya çıkmıştır. Yani birileri maalesef hala bir şekilde Türkiye toplumu üzerinden operasyon çekebiliyor maalesef. Yani doğrudan veya dolaylı bakın. Yani ya doğrudan kendileri dahil oluyorlar veya dolaylı olarak yapıyorlar. Dolayısıyla hani Gazze'de biz biliyoruz hem Arap Birliği hem İslam İşbirliği Teşkilatı bağlamında iki taraflı veya çok taraflı pek çok görüşmenin içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın çok aktif bir diplomatik çabası olduğunu, Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın aynı şekilde yani bir seferberlik içerisinde olduklarını görüyoruz. Yani diplomatik ve siyasi destek bulabilmek amacıyla ve kınamanın ötesine giden bir adım atılması gerektiğini ısrarla altını çizdiler. Aksi takdirde bunun korkunç etkileri olan bölgesel bir savaşa dönüşme ihtimalinin çok yüksek olduğu vurgulandı. Tam böyle bir dönemde mesela Türkiye'nin bakın en büyük iki mitinginin düzenlendiği Ankara ve İstanbul'da ikisinde de tırnak içerisinde sorunla karşılaşıldı.
Evet.
Birincisinde sizin az önce ifade ettiğiniz gibi tevhid bayrağı, tevhid bayrağı Müslüman bayrağıdır. Yani ezandaki ifadelerdir, ötesine gidilmez değil mi? Yani bizim her gün 5 vakit minarelerde yükselen bir sesten bahsediyoruz. Halkın yüzde kahir ekseriyeti neredeyse tamamının hani Müslüman olduğu resmi olarak önemli bir kısmın dindar olduğu bir ülkede tevhid bayrağının hele hele İslam'ın kutsal bir beldesi olan Kudüs dolayısıyla yaşanan, yani gerçekleştirilen bir protestoda İslam'ın sembolü olan tevhidin, tevhid bayrağının kullanılması kadar doğal bir şey olamaz. Bakın ilk önce yani İstanbul'da bu yaşandı ama unutmayalım bir hafta öncesinde Ankara'da gerçekleşen o 100 binin, 120 bin civarında polisin kayıtlarına göre insan toplanmıştı. Yine Gazze hadisesi. Bazı insanlar efendim neden kendi şehidinizi unutup Filistinlerin şehidini, Arapların şehidini dilinize doluyorsunuz. Onlar adına protesto yapıyorsunuz.
Ve genelde seçilen dil de şu oluyor Muhittin Hocam haberlerde. Yani organizasyonun tam ismi söylenmiyor. Örneğin şehitlere rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet yürüyüşü, ama ismini o bazı işte medya gruplarında bu haberler yer aldığında o söylenmiyor. Yani özellikle hani şehitlerin unutulduğuna vurgu yapılırken bu özellikle atlanıyor.
Manipüle ediliyor.
Ama kameralar var.
Yani Filistin'e destek yürüyüşünde diyor örneğin haberlerde.
Manipüle ediliyor yani Atatürk.
Rasim Bey, kameralar var, canlı yayınlar var. Zaten bu insanların gözü önünde ama manipülasyon yapmak isteyen, operasyon çekmek isteyen, affedersiniz, her şeye rağmen, çünkü bu ülkede kolay kolay rezil olunmuyor. Yani bana göre o tweetleri atan, yani bunu daha önce konuştuk, işte hatta hakaret eden gazeteci kimlikli kişinin utanıp haya edip bir daha insanların karşısına çıkmaması lazım. Ama aynı insanın defalarca benzeri ki bu İstanbul'daki o yumruk meselesinde de yeniden tweet attı, nasıl bir tavır içerisinde olduğunu gösterdi. Dolayısıyla hani insan rezil olur mu? Olunmuyor demek ki. Yani eğer haya perdesi yırtılmışsa bence defaatle bu işlerin tekrar etmesi de mümkündür ki yaşanıyor. Biz şahit oluyoruz. Ama olayın bir başka boyutu daha var. Türkiye'de son dönemde örtük ve açık ciddi bir İslam karşıtlığı var. Bazıları bunu çok doğrudan ifadelerle dile getiriyor. Bazıları dolaylı bir şekilde ifade ediyor. Bakın mesela İslam'ı haşa Arapların dini olarak gösteriyorlar.
Ne diyorlar hocam? Dolaylı da mesela argümanları ne oluyor?
Şunu unutuyorlar. Yani 1250 yıldır Türkler toplu olarak devlet bazında İslam'ı kabul etmiş bir halktır. Bakın 1250 yıl Biz genellikle hani tarihçiler, daha doğrusu tarihçilerden okuduğumuz kadarıyla 750 tarihindeki Talas Savaşı'ndan sonra Abdülkerim Satuk Buğrahan'la beraber işte bir Müslümanlaşma sürecinin, kitlesel Müslümanlaşmanın Türkler arasında başladığını, yani söylemeye gerek yok.
Evet.
Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti ve Osmanlı Devleti İslam dünyasının, İslam medeniyetinin bayraktarlığını yapmış. Bakın Haçlı seferlerin başlamasına sebep olan Müslüman Türklerdir. Muhammed Alparslan'ın Malazgirt'teki zaferidir. 1074'te bakın daha 3 yıl sonra, yani Malazgirt zaferinden 3 yıl sonra Haçlı Seferi ilanı yapılıyor. Birinci Haçlı Seferi öncelikli olarak her ne kadar hedef Kudüs'se, ki biz hep Gazze üzerinden, Kudüs üzerinden tartışma yapıyoruz. Unutmayalım, yani diyorum ki 1000 yılı aşkın bir süredir İslam'a bayraktarlık yapan bir halktan bahsediyoruz. Ve hala bu halk ile, bu millet ile bu dini bir arada düşünemeyen zihinler var. Yani ben bu zihinlerin ne kadar sağlıklı zihin olduğunu merak ediyorum bir şekilde. Bütün bu
Şimdi komutanım dedi ya, onlar bizim çocuklarımız diye. En kötü tarafı da böylesine bir milletin torunlarını sözde milliyetçilik adı altında bunu düşmanlaştırma gibi bir yola gidiliyor. Belki de en acı tarafı bu. Yani oradaki gencin videodaki ifadelerinde yani çok iç acıtan cümleler var aslında.
işte sorun da o.
Yani işte mesela Arap seviciliği gibi bir ifade kullanıyor. Ben de Müslümanım diyor. Ama diyor ki bak orada yazan sadece La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, başka bir şey yok.
Yok hayır, bakın.
Şimdi çocuk ben de Müslümanım diyor ama ardından ona saldırabiliyor yani çok ilginç.
O dolaylıdan kastım o Rasim Bey. Doğrudan ifade ben İslam karşıtıyım diyemiyor. Ama buna destek veren insanlar çok açık, net bir biçimde aslında garezlerin İslam dininin bizatihi kendisi olduğunu, İslam'ın sembolleri olduğunu her zaman zaten açıkça ifade ediyorlar. Ama o çocuğu kandırmanın yolu, hani alıp bir yere götürmenin yolu doğrudan İslam'la onu karşı karşıya getirmek üzerinden olmaz. Dediğim gibi az önce zaten öyle başladım. İslam'ı Araplıkla özdeşleştirerek saldırıyorlar. Yani bir maske taktırıyor bazıları ve onun üzerinden götürüyorlar.
Yani bir anlamda ikna süreci öyle başlıyor. Evet.
Dolayısıyla bu çok tehlikeli bir şeydir. Son zamanlarda bakın hem o Süper Kupa maçında yaşananlar, hem yumruk olayı, hem Ankara'daki hadise, yani o miting sonrasında yazılanlar, çizilenler ve en son bir caminin, bakın o da sembol bir cami. Yani İstanbul'un Selatin camilerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Yani çağ açıp çağ kapatan ve Muhammed Fatih'ten bahsediyoruz.
Zaten Fatih'in isminden bahsediyoruz.
Yani onun adını taşıyan bir camiden bahsediyoruz ve o camideki imamdan, din adamından bahsediyoruz.
Dikkat ederseniz hani neresinden bakıldığında bütün bu noktaları birleştirdiğinizde bu İslam karşıtlığı veya Türkiye'de mümkünse işte bu hani bir zamanlar eksen kayması vesaire hadiseler, işte tartışmaları yaşanıyordu 10-15 yıl öncesinden. Bir nevi bu tartışmayı şu anda Türkiye iç siyasetinin konusuymuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Ve Türkiye'deki siyaseti bunun üzerinden maalesef cepheleştiriyorlar.
Evet, tam da bu noktada Muhittin Hocam çok özür dilerim. Şimdi siyasette